Merhabalar değerli dostlar. Yarın sizlere İzmir programındaki tuttuğum isimlerden bahsedeceğim. Şimdi birinci koşuda ben 8 numara Rüzgar Akarcı isimli kısrakla başlayacağım sözlerime. Bu ismin kalitesine ben gerçekten inanıyorum. Yani çok iyi bir orijin bütünlüğü var. Hem anne hattından hem baba hattından kum pistte çok yatkın isimlerle kardeş ki son yarışında da artık kalitesine yakışır bir yarış yaptı. 4 boy startta kalmasına rağmen sonlarda gelip rakibine, iyi bir rakibine burunla geçilmişti. O gün için kaybettiği rakibi Bold Reflection bir yarış sonra İzmir'de handikap 15'te sert erkek rakiplerini geçti. Onu belirtmek isterim. İyi bir dinlenme dönemi ve çok iyi hazırlıklarıyla ben bu koşuda söz sahibi olmasını bekliyorum. Net favorim. En ciddi rakibinin yine çok iyi form durumuyla uzayan mesafelerde çok etkili koşmasını beklediğim 1 numaralı Dark Sugar isimli kısrak olur. Bence bu iki isimle birinci koşuyu geçebiliriz diye düşünüyorum ben. Daha sonra dördüncü koşuda 2 numaralı Kapar Kaçar. Bu isim benim birinci altılı ganyanların üzerindeki net bankom olacak. Bu atın ben kalite ve potansiyel anlamında buradaki atlardan daha iyi bir isim olduğunu düşünüyorum. Çim pistte de koşmuş olduğu yarışlar zaten bu gruba ben yeter kanaatindeyim. Üstüne Muhammed bir bilgini alıyor. Daha doğrusu Muhammed devam ediyor bu atı çok yakından tanıyor. Kilosu ağır da olsa ben bu rakiplerine verip kazanmasını bekliyorum. Benim net bankom olacak. Daha sonra 5. koşuda 6 numaralı Güneren. Bu isim yakından tanıdığım, ahıra da yakın olduğum bir safkan ki çok çok iyi durumda olduğunu biliyorum. Müthiş bir form tuttu ki Muhammed son yarışında ağır kiloyla kazandıktan sonra atı da çok beğendi. Bugün için çok uygun rakipler yanında yine müthiş form durumuyla ben Güneren'in bir kere daha kazanmasını bekliyorum. Yine her iki altılı ganyanlar için de banko olarak önereceğim isim olacak. Yani Kapar Kaçar'la da Muhammed'in açıkçası bir çifte yapacağını düşünüyorum. Daha sonra 6. koşuda burada sırıtan bir isim var. 1 numaralı Bodrum Ağası. Bu at kum pistte bence gayet iyi mücadeleler sergiledi ki iki yarış önce 10 boy startta kaldığı yarışı bence çok kıymetliydi. Çok iyi ara kapatıp ikinci oldu. Sonra Kocaeli'nde tercihli start istedikten sonra biraz daha iyi çıkmaya başladı. Bugün de tercihli startta çıkıyor. Yani iyi bir şekilde çıkıp bu sefer önlerde konumlanabilirse bence Bodrum Ağası kazanmaya yakındır. Ama eksik koşarsa bu koşu çok zor. Kendi tuttuklarınızı ekleyebilirsiniz. Daha sonra son olarak da 7. koşuda ben 3 numaralı King of Nal Dökenli ile başlayacağım. Bu atın bugün için gidişat avantajı olduğunu düşünüyorum ki önde kendi temposunu bozabilecek bir isim yok. Nevzat'la net bir tempo koyup fazla pres yemezse çıktığı gibi bitirebilir. Eğer koşu beklendiğimin aksine fazla sürate binerse çok iyi form durumuyla 2 numaralı Junior Başkan devreye girer. Bu iki isimle de açıkçası bu koşuyu geçebileceğimizi düşünüyorum. Herkese hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim.